Ya aa. Bir de yeter diyor ya. Ne de yeter. Hiçbir şey düzgün beceremez. Eve ekmek parası getiren benim. Her gün işlerde çalışan benim. Eller ağrayan benim. Sen ne yapıyorsun? Sen yan gelip yatıyorsun. Ailem bir de kavga ediyor. Ben geldim. Hoş geldin kızım. Gel bakalım Melody. Ne yapıyorsun canım Melody? Ben seni çok özledim, sen beni özledin. Kızım, akşam yemeği. Geliyorum. Al bakalım kızım. Anne sen yemeyecek misin? Ben yemeyeceğim. Evde başka makarna kalmış. Domatesle salata kalmış. Onlar da, onları da yarın sana kahvaltı için yapacağım. Afiyet olsun. Ben yemeyeceğim. Sağ ol. Kızım yemeyecek misin? Hayır anne, yemeyeceğim. Akşam oldu zaten. Gel Melody. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. <sighs> Çok sefil bir hayatım var ama. Ailem. Onlar bana isterse vursunlar, isterse kavga etsinler, isterse ayrılsalar bile hep benim kalbimde onlar olacak. Ah, neyse. Gel Melody, artık gidelim odamıza yatalım. İyi geceler Melody. Günaydın Melody. Ne haber? Bugün çok güzel bir gün olacak gibi geliyor. Gel bakalım. Çantam. Her şey de hazır. Ay. Olamaz, dün günlüğümü yazmayı unutmuşum. Şöyle hemen yazalım. Tamam. Üstümüzü de giyinip kahvaltıya gidelim. Melody sen de gelmek ister misin? Gel bakalım çantama atla. Kız. Rodi gel bakalım buraya. Efendim baba. Rodi biliyorsun durumumuz biraz kötü. Yani evi gördüğünüz üzere her yerde kırıklık falan var. Evet. Ee, evet baba sonra. Heh.
Diyorum ki böyle sizin sınıfınızda zengin arkadaşlarım var mı kızım? Var baba. Bak şimdi kızım. Şimdi onların zengin arkadaşlarını dışarı çıkınca gireceksin. Onların dolabını bir türlü açacaksın işte. Sonra oradaki paraları alıp usulca çantana koyup bana getireceksin. Baba, babası babası yok hadi. Evet yemeği hazırladım, hadi geçin. Siz. Tamam. Geç kızım, ben geliyorum. Gel otur otur. Bak diyorum hani sen bugün zengin kişilerin evini temizliğe gideceksin ya. Evet. Sonra oradan kasayı aç bir türlü. Oranın şifresini iste, sadece şey yapacağım diye temizleyeceğim. Ee, kirlenmesin, paralar kirlenmesin diye. Onlar da inanıyor tabii safsa. Sonra oradaki paraları al. Sonra cebine mebine bir yerine at işte. Ondan sonra midem ağrıyor falan diye böyle kendine bir şey yap. Yok artık sende ya. Neyse hadi geç, yemek hazır. Evet çocuklar, bugün birlerle çarpmayı öğreneceğiz. Evet çocuklar, birle neyi çarparsak o sayı olur. Yani mesela seksen sekiz çarpı bir eşittir seksen sekizdir çocuklar. Bu konuyu bilenler var mı? Yani herkes biliyor mu bunu şimdi? Evet öğretmenim. <clears throat> Ama bravo size. Gerçekten bravo. Neyse çocuklar. Dululudun, dulududun. Evet çocuklar, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Tatlım gel gel. Şurada döner şeylerine bakalım mı? Bak yeni bir şey aldım böyle. Böyle atıyorsun patlıyor. Ay iğrenç koktu. İşte sevmediğin kızlara bunu yapabilirsin. Çok sağ ol. Neyse ben de gideyim öğretmenin odasına. Gel tatlım gidelim. <laughs> Ee, ne yapalım? Kantine gideceğim. Gelecek misin? Ya ben seninle gelirim ama bir şey almam çünkü. Dolabımın şeyini evde unuttum da. İlk anahtarını. Neyse ya, benim cebimde biraz para var sanırsın. Kanka geliyor musun? Yok ben gelmeyeyim, siz gidin. Eminsin değil mi? Tamam. İstediğin zaman gel.
Melodi, ne yapacağım ya? Neyse. Ee, o zaman şeyinki Eliş, Ela'nınki cebinde. O zaman da kalıyor geriye. Mary'ninki de dolaptır paraları. Tamam. Gel bakalım Melodi. Bakayım, evet. Üçüncü sıra. Ben kaçıncı sıra? Ya üçüncü şeyde değildi o. Hem ben üçüncüdeyim ama nasıl üçüncüdü? Yok. Ee, dördüncü de olması gerekiyor. Bakayım. Şuraya bir yere adını yazmıştı. Heh, şurada. Mary. Tamam. Neyle açacağım? Tel tokayla. O kadar da zor değilmiş. Şöyle parası. Çüş. iki yüz lirası var kızın. Tatlım ne yapıyorsun? Ops. Ee, sen üçüncü sırada oturmuyor muydun? Yo, ben ben dördüncü sırada oturuyordum. Paramdan aldım yani. Ha. Ben nerede senin o öğretmenin? Ben kaç defa derim. Benim iznimle çocukları oturtturabilirsin, dolaplarını değiştirebilirsin diye. Ops. Ne yapacağım ben ya? Ah, öğretmen nerede acaba? Du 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 dun dun dun. Merhabalar. Tatlım, sen arkadaşın dolabında ne işin var? Nasıl yani? O onun dolabı değil mi? Sen onu oraya oturtturmadın mı? Yo, ben sizin izninizi oturtturuyorum biliyorsunuz. Nasıl yani? Sen şimdi hırsızlık mı yaptın? Ya. Yürü, babanı arıyoruz. Yürü. Yürü. Üf, yat yat sıkıldım, bari bir müzik açayım. Du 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 du. Kim ki bu saatte? Alo, buyurun. Merhabalar beyefendi. Siz em, Robbie miydi neydi işte onun babası mısınız? Evet, buyurun. Rudy'nin babasıyım. Heh, evet, çocuğunuz çocuğunuzu arkadaşınız arkadaşının dolabına para alarken yakaladık. Evet, tamam. Ya bir işte düzgün yap ya. Bir işte düzgün yap ya.